Selamun aleyküm.
Kur ve patlat.
Ve aleykümselam.
Hadi bakayım. Sonunda bir geldi ya. Sonunda başardı Zula ya.
Aleykümselam reis.
Oğlum ikisi orada ne diyor lan?
Güzel mi?
Geliyor geliyor. Ben böyle sessizce geleyim. Kanki B gelin.
Üç kişi tam kafadan.
B gel B gel B gel B gel. B kuruyorum ben. Bence bu A F K diyeceğim de. Gel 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 B. Tamam. Helal. Gir gir hızlı bir şekilde gir. Aga.
Bombayı kur ve patlat.
Benim sesim nasıl gelmiyor ya? Oho. As. Geldi. Geldi geldi. Helal. Arkadaşlar şimdi Zula'ya yeni gelen sesli konuşmada efsane olmuş. Helal lan. Bak Zula'ya sesli konuşma geldi diye ilk defa sevindim. İlk bir de rekabete geldi. Çok güzel bir olmuş. Buradan bütün Zula yetkililerine selam olsun. Yani bunu keşke daha erken getirseler de oyunu bırakmazdım ben o zaman. Oyunu bıraktıktan sonra getirdiler. Şu an görüyorsunuz ne A U G'la oynuyor. Yat aşağı kanki. Eski oyunculardan kim kaldı bana söyleyin bunu ya. Eskilerden kim kaldı bana bunu söylesene. Bak öyle vurmaz. Bak sen ben vurdum bak.
İki kişi, üç kişi, bir kişi kaldı kafadan.
İşte bak gördün mü kanki. Buna oyunculuk denir.
Bomba kuruldu.
Gelirsin buraya, buraya pusarsın bile Gaziantep'teysen. Ses çıkarmazsın, tamam mı? Şöyle güzel bombamı sallayayım. Ben kaçmışım, adam bana vurdu ya. Ses kapat ya. Anlamadım bak, anlamadığım tek şey göstermemek için sağ sol yapıyorum, adam bana pat bir tane vuruyor.
Zula kazandı.
Kanki
Bombayı kur ve patlat.
eskilerin gözlüğü yaşlı, yeniler bu ne? Aman diyor. Önceki bir maç daha geçtim. Dedim dur onun videosunu daha çekeyim. Aa bir baktım bir tane çocuk geldi susmuyor velet. Aa sabahtan akşama kadar susmuyor. Yani bıktık ya. Gel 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 gel. Aa oha ya. Vallahi oha ya. Kanki önünde. Hadi lan. Helal. Gel sen şu bombayı şöyle sallayayım ben. Geldim geldim geldim. Eski oyunculardan kim kaldı bana söylesene bunu. Kim kaldı? Hiç kimse kalmadı.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Peki onu da şöyle bir vurmam yok mu?
Bomba kuruldu.
Bak iyi bak. Helal lan.
Lider Gladio kazandı.
Selamünaleyküm. M dördün şöyle eski gücü olsa var ya. Ben burada yargı dağıtırım kanki, biliyor musun? Ama M dördün eski gücü yok. Gel buraya, gel buraya. Hop. Kimse var mı, yok. Şimdi ne yapıyoruz? B. Yat aşağı kanki.
Üç kişi tam kafadan.
T K'm geliyor. Eskiden çok T K atardım şimdi. T K'ların hepsini saldım bu aralar, biliyor musunuz gençler?
Bir kişi kaldı.
Kanki salsana T K ya.
Geçmişe düş ile yana yana.
Bomba kuruldu.
Bekle geliyorum kardeşim. Hepinizi şimdi lobiye göndereceğim tek tek. Beni şu an çok sinirlendirdiniz. İlla bana ressamın öğrettiği bomba taktiğini mi atayım ya?
We like to think we have some form of control still, making our constant binary choices based on our really shallow opinions more loudly or quietly.
Geliyorlar. E, niye dalıyorsun kardeş?
Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat. Does it matter, man? Autonomy is an illusion.
Seni ben şu an gönderdim ait olduğun yere. Bekle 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 Zihin.
Autonomy is an illusion.
İki kişi.
Yat lan aşağı. Hayırdır oğlum?
Kaldı.
Bitti sandım lan.
Autonomy is an illusion.
Tek başına. Zula kazandı.
Aga ben nasıl orada kafa yedim? Bizim adama baksana ya. Aga niye dalıyorsun sen ya? Niye niye amacın ne? Adam kendi bombasını öldü lan. Şu an bunların base'ine geldim. Be Yok tamam. Yat aşağı kanki. Diğer nerede?
Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat.
Bir dakika.
What the does it matter, man? Autonomy is an illusion.
Oğlum adam arkamdaymış la düşman. Vallahi anlamadım ya. Gençler bakın. Taktiksel oynayacağız, tamam mı?
Bomba bölgelerini koru.
Rush yapacaksanız eğer ki bir baygın yapmanız lazım. Satma satma dur boşver. Takım şu an baya kötü olduğu için kill almanız lazım biraz. Yani düşünün ki turnuva maçındayız. sekiz altı yeniliyoruz hadi. Alırız ya, sıkıntı yok, hadi gelin gençler hadi.
Autonomy is an illusion.
Farz edin ki turnuva maçındayız.
Ya A nasıl düşer ya? Ya A bak. B geldi. B arkalayacak. B geldi. B geldi. Kanki şu benim arkamdan gelen üç kişi neredeydi? Maç G G yüzde yüz G G. Maç gitti. Evet, çok güzel bir bomba.